Merhaba arkadaşlar, pratik kanalıma hoş geldiniz. Bugün mantarlı tavuk sote yapıyorum. dört yüz gram tavuk budu etimiz var. Onları küçük küçük doğradım. dört yüz gram mantarımız var. Onları küçük küçük doğradım. üç baş kuru soğan doğradım. dört dal yeşil biber doğradım. üç diş sarımsak doğradım. Malzemesi bu arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Gösteriyorum size. Bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber. İçine koyduklarım bu. Arkadaşlar pişirdikten sonra servis yaparken yine göstereceğim. Malzememiz bu. Çeri domates, altı tane çeri domatesi küçük küçük doğradım. Çeri daha lezzetli, öbürleri iyi değil diye koymadım. Böyle bunları yapacağım. Şimdi sosunu da hazırlayacağım. Tavuğumu da kavuracağım. En son mantarımı on dakika tavuğu kavuracağım. Sonra da mantarımı koyacağım. Ondan sonra malzemeleri koyacağım. Lezzetlendireceğim, pişireceğim, servis yapacağım. Göreceksiniz. dört yüz gram tavuk budumuz bu. Böyle. Baharatlarımızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, tavuklu mantarlı sotemiz oldu. Gayet de güzel oldu. Servis yapıyorum. Arkadaşlar böylece mantarlı tavuklu sotemiz oldu. Gayet de lezzetli olmuş. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.